Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FIFA Online 4'te 3. sefer mağazadan aldığımız jeton paketleriyle paket açılımı yapacağız. Hemen hiç vakit kaybetmeden nasıl aldığımı da göstereyim. Bir tane sezon paketi alıyorum. Bir bakayım ya da iki tane sezon paketi alayım. Bütün parayı buraya harcayabiliriz. Paradan da kastım tabii yıldız jetonundan bahsediyorum arkadaşlar. Sarf edilebilirden de bir tane para paketi alıyorum. Bir tane de ilkbahara özel. Şimdi yıldız jetonum bitti arkadaşlar. Aldıklarımı da şöyle bir toplayayım. İki tane 94'lük oyuncum var ki bunlar 1200 sezon paketinden geldi arkadaşlar. Az önce yıldız jetonuyla aldığım sezon paketinden. 112 milyon, 22 milyon, 112 milyon gayet iyi satabiliriz. Draft 20 buradan gelebilecek en kötü oyuncu Alisson gözüküyor. Bakalım ne gelecek. Bayern Münih'ten Coman geldi 14 milyon. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şuradaki ilkbahar paketini de açalım. 91'lik NG bir oyuncu gelecek. Onu da açalım hemen. Next Generation'dan Portekizli Trincao geldi. Şuradaki paketten bir iyi para çıkarabilir miyim? Bir ona bakalım. 500 milyon çıktı. Evet arkadaşlar, hiç beklemediğim bir rakamdı. 500 milyon ve hiç vakit kaybetmeden bu 500 milyonu kullanıyorum tabii ki. Bu da yine paketlerden gelmişti. Şuradan devam edelim. Kagawa geldi 84 milyon. Şurayı açıyoruz.
Kimpembe ve Gerard Moreno geldi. Bunlar iyi gelmedi. Şu ikisini de açalım diyorum. Açamıyorum. O zaman hemen çık dedim. Oyuncu kaydetme. Düşük birkaç tane oyuncu sileyim. Şöyle. Değerleri çok düşük olduğu için birleştirmek için uğraşmayayım diye hemen sildim arkadaşlar. Gelmişken bir iki tane daha sileyim çünkü o kadar paketim yok ama lazım olur yer. Geri dönüyorum hemen öğelere. Şunları da alalım. Kulüpte dursun. Şurayı açacaktık. Aç diyorum. E21 94 üstü oyuncudan 27 milyon ve 23 milyon olmak üzere iki tane futbolcu geldi. 93'lük paketi açalım. Fabianski geldi 23 milyona. Kaleciler konusunda bayağı şanslıyım. Hep kaleci geliyor. Legend Star'dan iki futbolcu açıyorum. Umarım yüksek bir oyuncu gelir. Defans geldi. Hector 49 milyon. Diğeri kim? 27 milyon. Ve artık son paketlere gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Şöyle önce şunu açayım. 95 üstü bir Generation'da 244 milyon Kimpembe geldi. Bunu da muhtemelen alıcısı varsa satacağız. 92 üstü bakalım kim geliyor. 15 milyona yine kaleci geldi. Burada kullanabileceğim kimse var mı? Bronz top nereden geldi bilmiyorum açıkçası. Bir görevden falan gelmiştir sanırım. Şunu kullanalım. 86 üstü bir Premium Live paketi. Varan geldi. Şu para paketini de açayım arkadaşlar. 2 milyon da buradan paramız oldu. Ve son olarak bunları tek tek açacağım artık.
Morata geldi. 37 milyon. Ve son oyuncu paketi. Güzel bir oyuncu istiyoruz ama gelmiyor bir türlü. 40 milyon. Cancel. Evet. Açacağım paketler bu kadar arkadaşlar. Yer doldurmak adına da şuradan bir 10 paket açayım. Buradan güzel şeyler gelmiyor ama bazen özellikle Premium Live paketinden gücü düşük olsa da değeri yüksek bazı oyuncular var piyasada. Anlamsız bir piyasa var. Onları elde edip satabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden bunları silmeyin. Takımda kullanırsınız. Şimdi transfer listesinden de bakalım. Şunu alalım. 1,5 trilyon paramız oldu. Bizim Henry'yi alma gibi bir düşüncemiz vardı ama Henry'e şu an paramız yetmiyor. Sergio'ya da paramız yetmiyor. Artı 5 Ronaldinho'ya paramız yetiyor. Evet. Takıma bir Ronaldinho istiyorum aslında ama bizim alabileceğimiz tek Ronaldinho burada. Şunu iptal edelim. Yani 97 alacağım. Öyle düşünelim şimdi. 97 alacağım. Artı 3 gelecek otomatik. Barcelona'da olduğu için 100 olacak. Artı 3 eğitimden gelecek. Hatta artı 4 eğitimden gelecek. 103, 104 olacak. Artı 1 de artı 5 olduğu için gelecek. 106, 107 olacak. Burası ne durumda? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir futbolcu tavsiyesi, futbolcu önerisi olan varsa yorumlara yazabilir. Şimdilik bu parayı kullanmayacağım ama Barcelona kadroma şöyle son kez de bir kadroyu göstereyim, Barcelona kadrosu demişken.
Sağ kanadı komple değiştirmiş durumdayım. Belki şu göbeğe bir Petit ya da Sergio Busquets olabilir. Onun dışında şu an kadromda aşırı derecede değiştirmem gereken bir şey yok gibi gözüküyor. Çok güzel ikon kalecisi var Barcelona'nın ama fiyatı da bir o kadar güzel yani. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.